Merhabalar, ben Takezo. Nasıl desem, Azura Light mı desem artık Takezo mu desem. Neyse, bundan sonra Takezo'yuz. Arkadaşlar, şimdi size bir konuda bahsetmem gerekiyor. 4 aydır falan video paylaşmıyordum. Bunun sebebi vardı tabii ki de. Bunu hiç kimseye söylememiştim. Şöyle videoda söyleyeyim arkadaşlar. Ben anime izlerken telefon GG oldu. Format atıldı telefona. Ben de bilmiyorum nasıl oldu. Ardından benim Gmail'leri falan kurtardım bazılarını. Bazıları GG oldu. Hatta MLB hesabım bile gitti. İçerisinde zaten gördüğünüz üzere YouTube'da video paylaşmadığım için YouTube kanalımın şifresini biliyordum. Gmail'ini. Yalnız orada ikili doğrulamada ulaşamıyordum Gmail'le numaraya. Artık 4 ay süre içinde bir türlü de olsa ulaşabildim ve bundan sonra sizlerle yeniden şöyle TDM olsun, zirve savaşları olsun, bunların videolarını çekip atacağım arkadaşlar. Umarım beni güzel yargılarsınız arkadaşlar, karşılarsınız. Zaten videoda da çok sıkılmayın diye adamı, karşıdaki rakibi vurduğum yerlere koyuyorum. Ve her gün her gün her gün video gelecek arkadaşlar. O yüzden zilleri açmayı unutmayın ve kanalımızı paylaşırsanız mutlu olurum. Çünkü 4 aydır yokum. Bu süreçte kanal zaten ölmüş bitmiş olmuş gerekiyor. Yani bu kadar arkadaşlar. Başka da bir şey anlatmayacağım. Başka bir kanal açmıştım. Ona da baktım. Zaten bu kanal açılmamıştan 2 hafta falan önce şey olmuştu. Açmıştım onu. Artık ona da heves öldü. Buna da bayağı hevesim vardı. Bakalım nasip de varsa umarım iyi ilerleriz. Çok uzatmak istemiyorum. Kanalıma abone olursanız ve videoya like atarsanız, ardından zilleri tüm açarsanız arkadaşlar çok ama çok mutlu olurum. Haydi sizi tutmayayım ben. Hoşçakalın diyorum. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Reloading! Cover me! Reloading! Cover me! Reloading! Down! Reloading!